Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve izâ zamine, sayfa yetmiş üç vekalet bahsine devam ediyoruz. Ve izâ zaminel vekilu bil bey'i, bey'a vekil olan kişi tazmin ettiği vakitte es-semene, semeni yani parayı tazmin ederse nereden? Anil mübta'i, müşteri, müşteriden yahut da müştera, satın alınan şeyden dolayı. Biliyorsun mübta'a nedir? İsmi fail de olabilir, ismi mef'ul de olabilir. As, açılımına bakarız değil mi? Kesralı mı? Yağlı mı? Ama normalde ilerle yapıldığı vakitte her halükarda mübta'a şeklinde olur. Dolayısıyla efendim bu şekilde tazminde bulunursa fezamanuhu batılun. Bunun tazmini batıldır. Ne demek bu? Bu şu demek. Şimdi siz gittiniz. Efendim ben sana bir şey verdim. Dedim ki bunu e, satın al dedim. Tamam. Sen de gittin onu satın aldın. Satın aldıktan sonra almış olduğun o efendime söyleyeyim telefon ya da işte efendim kalem ya da kitap yolda helak oldu ya da çalındı. Şimdi soru. Benim sana bunu tazmin ettirmeye hakkım var mıdır yok mudur? Senin müdahlin tesiri yok, noksanın da yok, kusurun da yok. Dolayısıyla sen bunu tazmin ettirme hakkı, benim sana bunu tazmin ettirme hakkım yoktur. Neden? Çünkü ben seni vekil olarak tayin edince sen de onu aldın, getirirken o mal senin elinde nedir? Emanettir. El emanetü la tuzmandır. Dolayısıyla bunu bana tazmin edeceksin diyemem. Tazmin ettirme şartıyla da bu işi yapamam sana, vekaleti veremem. Tamam? Tazmin batıldır demek bu. لِأَنَّ hükmel vekil. Çünkü vekilin hükmü nedir? En yekûne semenu, oradaki paranın emaneten fi yedihi. Elinde emanet olmasıdır. Paraya da mal. Fela yecuzu. Dolayısıyla caiz olmaz. Ne? Nefyü mucebihi. Mucebihi hi. Onun mucebini. Neyin mucebini? Hi nereye gidiyor? Hükmel vekil. O vekilin gerektirmiş olduğu o hükmün mucebini nefyetmek caiz değildir. Tamam mı? Çünkü ne? Vekilin gerektirmiş olduğu hüküm neydi? O hükmün gereği neydi daha doğrusu? Neydi? Elinde emanet olması ve emanetin tazmin edilmemesi. Sen kalkar da bu vekildeki bu gerekli olan bu vasfı kaldırayım, vereceksin bana dersen bu caiz olmaz. Anlaşıldı mı? Peki bu neyle mutasavver? Yani bunu nefi etmek, kaldırmak neyle mutasavver? Bi ca'lihi, o vekili zaminen lehu, onu tazmin ettirmekle. Anlaşıldı mı? Ha, eğer sen vekile kalkar da tazmin ettirmeye çalışırsan o zaman ne olur? Sen o vekilliğin gerektirmiş olduğu manayı nefyetmiş olursun.
Fesar o zaman bu olur kemâlev şarada, şart koşmak gibi olur. Alel muta'i, emanet bırakılan kimse üzerine zamanel vediati, emanet bırakılan şeyin tazminini şart koşmak gibi olur. Mesela ben size veriyorum şu kalemi. Diyorum ki bunu veliye ver. Ama bak yolda düşürür müşürürsen, düşürür derken yani böyle çaldırırsan alırım senden bunun parasını. Bu olmadı şimdi. Bu emanet. Yolda yan kesiciler geldi. Yahut da gökten yıldırım düştü, kalemi yaktı. Misal yani.
O zaman kimse emanet almaz ki hocam.
He, tabii öyle olmaz. Dolayısıyla felâ yücüz. Bu caiz değildir. Ve izâ vekkelehu bi bey'i abdihi. Mesela bir kimse bir köleyi satmaya vekil tayin etse. Ben Zafer Efendi diyorum şu kölemi sat. Feba'a nısfahu. O da gitti yarısını satsa. Caiz inde Ebi Hanife. İmam-ı Azam'a göre caiz olur.
Kölenin yarısını mı?
Hı hı.
Böyle satılabiliyor mu yani?
Normalde ihtilaflı bir konu. Yani e, kölenin yarısı satılır mı satılmaz mı? Bunun dayandığı ihtilafın menşei ne? Hürriyet tecezzi kabul eder mi etmez mi? İmam-ı Azam'a göre eder. Yarısını satarsın, diğer yarısında da çalışır vesaire meselesi var. Tamam mı? Şimdi eğer tecezzi kabul eder diyorsak, tamam mı? O zaman adam gitti yarısını sattı. Ben sana köleyi sat dedim, sen de yarısını sattın. Bu olur mu olmaz mı? Anlaşıldı mı? Ha, İmam-ı Azam diyor ki caizdir. Neden? İtilak-ı tevkil. Ya burada vekaleti mutlak zikretti. Sat dedi. Yani köleyi sat dedi. Bunun yarısıyla tamamıyla kayıtlamadı diyor. Ve kâla İmameyn diyor ki la yecuz, böyle bir satış olmaz diyor. Neden? لَأَنَّهُ gayr muta'araf. Çünkü bu örfi değildir. Ya ben sana bunu sat diyorsam şu telefonu, sen bunun <laughs> yarısını sat demek değildir bu yani diyor. Anlaşıldı mı? Heh. Neden dolayı? Lima fihi, çünkü bunda vardır. Olan bir şeyden sebep. Nedir o var olan şey? Min beyani. Min zararı şirketi. Ortaklık zararı. Ya ben köleyi satsam ya da bunun yarısını satsam. Sen sana vekalet verdin mi? Sen bunu sattığında yarısını. Yarısı benim, yarısı onun olmadı mı? E o zaman ortaklık nedir bir yerde? Ayıptır, kusurdur yani. Ben malımı istediğim gibi tasarruf edemiyorum demektir. Anlaşıldı mı? İlla ancak en yebi'a satarsa, en nısfel ahar diğer yarısını da satarsa. Neden önce? Gable en yahtasima, hasımlaşmadan önce. Ne demek? Ben sana dedim ki bunu sat. Sen gittin yarısını sattın. Oğlum ne yaptın sen ya? Ben sana sat dedim, sen yürü mahkemeye gidiyoruz. Dedim. Sen daha mahkemeye davalaşmaya gitmeden evvel diğer yarısını da sattın. Bu mal kimin adına satılmış olur? Benim adıma. Sözümü yerine getirdin çünkü. Tamam. Evet. Gâle fit tashih Allame Kasım dedi ki vahtâra kablel imam el Burhani ve Nesefi ve Sadru Şeria. İmam-ı Azam'ın görüşünü tercih ettiler. Ve in vekkelehu, eğer onu tayin, vekil tayin ederse bir şirai abdin, bir köleyi satın almayı. Az önce satmaydı. Şimdi satın al. Bana bir köle al dedim Zafer Efendi.
Sonra feştera nısfahu, yarısını satın aldım. Daha doğrusu sen aldın. Tamam mı? Feşşirâ'u mevkufun. Şira nedir? Mevkuftur. Ne demek? Bakarız. Mevkuf ne demek? Bağlı. Neye bağlı? Bakacağız şimdi. İttifakan. Finiştera. <clears throat> Eğer satın alırsa bakiyehu, geri kalan yarısını da satın alırsa gablel husumeti, davalaşmadan, mahkeme iş intikal etmeden diğer yarısını da alırsa, e ben zaten sana köle al demiştim, sen de köleyi almış oldun mu? Oldun. O zaman sıkıntı yok. Efendim, lezimel müvekkile, lezime o köle lazım gelir, el müvekkile, müvekkile lazım gelir. Tamam mıyız buraya kadar? Evet. Neden? Leenne şirâ'el ba'di. Çünkü bazısını satın almak, şimdi sana verdim, dedim ki sen köleyi al. Sen yarısını satın aldın. Bu yarısını satın almak nedir? Kat yak'u vesileten. Bazen vesile olur. Neye vesile? İlel imtisali. O emri yapışmaya, emri yerine getirmeye vesile olur. Nasıl yani? Bu neyle mutasavver? Neyle anlaşılır? Şimdi babayı tasviriye. Be enkâne, mesela o köle kâne olmasıyla hüve o kölenin mevrusen miras kalmış. Birisi vefat etmiş, o kölede miras kalmış. Kim arasında? Beyne cemaatin. üç beş kişinin arasında. Adamın üç beş tane çocuğu vardı. Bir tane de kölesi. Hepsine miras kalmadı mı? Kaldı. O zaman gitti o adam yarısını alınca, iki tane abi kardeş var mesela. Yarısı onun, yarısı onun diyelim. Misal. Bir köle köle kalmış babalarından. Tamam. Yarısını alınca diğer yarısını almak için ne yapması lazım? İlk yarısını alması gerekmiyor mu? Çünkü yarısı onun, yarısı onun. Bak dolayısıyla yarısını almak ne oldu? Tamamını almaya vesile olmadı mı? Ha, onu söylüyor. Yani bir enkâne o kölenin olmasıyla mevrusen varis kılınan beyne cemaatin birkaç kişi arasında varis kılınan kılınır olmasıyla mutasavverdir. Dolayısıyla feyahtacı kişi ihtiyaç duyar ila şiraihi o köleyi satın almaya şıksan şıksan parça parça. Parça parça. Finişteral bakiye eğer geri kalanı satın alırsa gable reddil amiri emredici red etmeden el bey'a o alışverişi ben kabul etmiyorum demeden önce geri kalanını da efendim satın alırsa taayyene tayin olur, anlaşılır, ortaya çıkar ki ennehu bu şekildeki alışı vesiletün nedir? Tamamını almaya vesiledir. Nefide olarak feyenfüzü bu akit bey' geçerli olur alel amiri emredilen yani köleyi müvekkil adına almış olursun. Hâzâ bil ittifak. Bu ittifakladır hidaye. Ve izâ vekkelehu bi şirâi aşrete erdâlin. <clears throat> Lahmin. Mesela on rıtıl et almaya, satın almaya vekil tayin etsen. Ben sana dedim ki Zafer Efendi senin tanıdığın kasaplar çoktur. Bana dedim on kilo, rıtıldan kilo anlayalım biz. on kilo et al dedim. Ama neyin karşılığında bir dirhemin var. Al şu bin lirayı. Bana on kilo et al dedim. Tamam mı? Feştera işrine rıtlen. Sen bin lirayla yirmi kilo aldın.
Al dedi değil mi?
Ben sana bin lira verdim. Bu bin lirayla bana on kilo et al dedim. Sen de gittin bin lirayla yirmi kilo et aldın. İyi pazarlık ettin şimdi. Tamam. Bir dirhemin. Feştera satın alsa aşrine rıtlen bir dirhemin min lahmin. O etten de ne oluyor? yirmi dir efendime söyleyeyim. E, yirmi kilo alıyor. Bir dirhemin karşılığında yirmi kilo alsa. Öyle lahim ki ama yuba'a misluhu onun misle satılıyor aşratun bir dirhemin.
yirmi.
Ona on kilosu bir liradan satılıyor. Satılan yerden sen ne yaptın?
yirmi.
yirmi kilo aldın. O zaman lezimel müvekkile minhu, müvekkile bundan lazım gelir. Aşretu erdalin yirmi rıtıl lazım. yirmi kilosu şey affen on kilosu lazım gelir. Bir nısfı dirhemin, yarım dirheme. Tamam mı? Şimdi biz ne oldu? on kilosu bir dirhem olan yerden sen iyi pazarlık ettin, ne yaptın?
yirmi aldık.
on yani bir, bir dirheme yani bin liraya yirmi kilo aldın.
Bir dirheme yirmi aldık.
İmam-ı Azam diyor ki kardeşim bu adam on kilo dedi ya diyor. E kilosu da bu kadara satılıyormuş. O zaman diyor yarım dirheme on kilo olur, müvekkile verilir. Geri kalan gerisi de o işi akdi yapan kişi vekile aittir diyor.
Gerisinin parayı yedi.
Oo.
Tamam mı?
Komisyon gibi bir şey oluyor yani.
Oo.
Öyle mi oluyor?
He?
Komisyon gibi bir şey.
Ya yirmi kilo almıyorsun.
Ama o yarım dirhemi de geri vereceksin. Tamam.
Adama kalıyor para.
İnde Ebi Hanife. Dövme ya.
Parayı kalıyor değil mi hocam?
İmam-ı Azam tabi.
Vekile.
Ennehu çünkü o emarahu ona emretti o müvekkil. Emarahu o vekil emretti bi şira ile aşarati onu satın almayı emretti. Ve lem ye'murhu bi ziyadeti. Ziyadeyle emretmedi ki. Feyenfüzü şirauha. Feyenfüzü o zaman geçerli olur. Şirauha o ziyadenin satın alınması aleyhi alel vekili demektir. Vekil üzerine geçerli olur. Sizde bir şirai midir orası?
Şirai.
Ba değil mi? Ba olmayacak orada. Şiraül aşarati onu satın almak ise alel müvekkili, müvekkil üzerine geçerli olur. Tamam mıyız? Neden? Çünkü müvekkil zaten ne demişti? Bana on kilo demişti. Ve kâlâ imamen diyor ki kardeşim diyor adam sana bin lira verdi bana on kilo al dediyse karşı tarafta gidip bin liraya yirmi kilo aldıysa tamam mı? O zaman feyelzemihül eşrun yirmi kilo da onundur diyor.
Karşı tarafındır. Neden? لِأَنَّهُ çünkü o müvekkil emarahu buna emretti. Bir sarf ettirem. Bu parayı sarf et dedi. Yani bu parayla sanki ne kadar alabiliyorsan al der gibi oldu diyor yani. Anlaşıldı mı? Ve zanne zannetti ki o müvekkil ennehu o dirhem nedir? Si'ru aşreti erdalin. on kilonun karşılığıdır. Böyle zannetti. Feyzeştera işrine dirhemen. Eşrine ama yirmi kiloya satın aldığı vakitte fakat zâde hayran. O vekil ne yaptı? Hayırda ziyade etti. O zaman dolayısıyla adam her ne kadar böyle zannetse de bin liraya on kilo alır diye zannetse de e karşı tarafta uyanık adam bin lira yirmi kilo aldıysa hayırda ziyade etti. O hayır ona aittir diyor o zaman. Yani müvekkile aittir diyor. Tamam mı? Çünkü verirken ne niyetiyle verdi? Bin liralık et al demek istedi diyor yani. Tamam. Gâle fit tashih dedi ki gâle fil hidaye ve zükire fi bazı nusahi, bazı nusahlarda zikredildi ki kavli Muhammed ma'a Ebi Hanife. İmam-ı Azam'ın kavli neyle zikredildi? İmam Muhammed'in kavli. O zaman kim geri tek başına kaldı? İmam Ebu Yusuf. Ne demek istiyor? Usulü iftayı gösteriyor. Yani İmam-ı Azam bir tarafta, İmam Muhammed bir tarafta, İmam Ebu Yusuf tek kaldı diyor. O zaman bu görüşü tercih edeceğiz diyor yani.
Tek olan tarafta.
Yani on kiloya yarım, yarım dirhem meselesi yukarıdaki. Ve Muhammed, İmam Muhammed Hazretleri de lem yezkur el hilafe fil asli. Halbuki efendim bu konuda hakkındaki bir ihtilafı Asıl adlı kitabında zikretmedi. İmam Muhammed'in Asıl adlı kitabı değil mi? Bizde var. Tamam. Vakat meşe ala kavlil imam, İmam-ı Azam'ın görüşünü kabul etti. Enne sefi ve burhan ve gayruhuma. Ve izâ vekkelehu, bir kimse vekil olarak tayin etse, bir şirâ şeyin bir ayni, muayyen bir şey almak üzerine, günümüzde oluyor bu çok.
Aynısını. Aynı
Ben diyorum ki şunu al dedim. Şu arabayı al. Şu efendim motoru al dedim sana. Bana motoru al demedim. Şu motoru al dedim sana. Tamam.
diyecekti.
Ha. Feleyse lehu, o kimse için yoktur. Yani feleyse lehu lil vekili. Vekil için yoktur. En yeşteriyehu li nefsihi. Kendisi için satın alamaz.
Tamam.
Neden? Le'ennehu, çünkü o yüeddi. Bu kendisi için satın alması yüeddi götürür ila tagriril emiri, emreden kişi aldatmaya götürür. Adam araştırmış, taraştırmış, burada ne var? Efendim uygun bir fiyatta bir mal var. Ben de dedim ki sen o tarafa gidiyorsun, şunu bana alıver. Sen baktın ki o tam kelepir mal. Kendine alabilir misin? Hayır, alamazsın. Alamazsın. Niye? O zaman beni kandırdın oldu. Ben seni yönlendirdim oraya. Ve ben seni tayin ettim ki oradan şu malzemeyi al diye. Anlaşıldı mı?
Peki bu nedir? Yüeddi götürür ila tagriril amiri, emredeni aldatmaya götürür. Nerede? Haythu öyle bir mekanda ki, burada haythu mekan için, i'temede aleyhi müvekkilin vekil üzerine itimat ettiği bir mahalde artık vekil onu kandırmış olur. Tamam. Velen de fihi aynı zamanda burada vardır azle nefsihi, kişinin kendisini azletmesi vardır. Yani ben diyorum ki sana sen şu malı al oradan. Sen al, benim adıma alman gerekirken kendi adına alıyorsun. Ne demek? Vekaleti nefyediyorsun. Halbuki kişi ne yapamaz? Kendi kendine vekilliği nefyedemez. Vekilliği nefyetmesi nerede olur? Gidersin o müvekkilin huzuruna, ben bu vekaleti istemiyorum, vazgeçtim dersin, o zaman öyle olur. Ama kendi kendine ben vekaleti nefyettim, vekillikten çıktım diyemezsin. Çünkü bir kere başta kabul ettin onu. Tamam. Efendim, ve la yemlikuhu, bu azle de malik olamaz kişi. Alama gıyl denildiği görüş üzere. İlla ancak bir mahdari minel müvekkili. Müvekkilin huzurundayken ne yapabilir? Efendim kendini azledebilir. Haberdar edecek onu yani. Felev kâne semenu müsemmen. Eğer, şimdi başka bir konu. Para müsemma olursa, yani ne demek? Zikredilen şu para. Ben diyorum ki bunu git on liraya al dedim. on bin T L'ye al dedim sana. Tamam mı? Şu motoru on bin T L'ye al dedim. Feştera, o vekil de satın alsa bir hilaf-ı cinsi on bin T L değil de efendim beş bin dolara alsa. Misal ya da beş, işte beş yüz dolara ya da bin dolara alsa. Yani tam hilaf-ı cinsle alsa. Kendisinin parası vardı, hilaf-ı cinsiyle aldı. Ev ya da lem yekün müsemmen. Bu ne değil? Zikredilmiş değil parası. Ben sana diyorum ki bunu al. Feştera bi gayrin nukut. Sen de bunu paranın dışında bir şeyle satın alıyorsun. İşte sünger veriyorsun, ne bileyim elindeki motoru veriyorsun, elinde bir eşya var onu veriyorsun, alıyorsun. Bir, hilafı cinsiyle alıyorsun. İki, nukudun başında başka bir şeyle satın alırsan, evyatta vekkele, o vekil tayin ederse, vekilen bir vekili tayin ederse. Ben sana dedim ki satın al, sen, sen de bir vekil tayin ediyorsun. Bir şiraihi satın almaya. Feştera ethani, ikinci vekil de satın alıyor. Bir gaybetil evvel. Birincisinin gıyabında. Ne demek?
Birinci, ikinci vekil birincinin vekili
Gıyabında. Yani kendi başına gidiyor alıyor, senin haberin bile yok.
Ama o zaten vekil olmuyor değil mi hocam?
Heh, çünkü birinci vekil ne yapamazdı? Vekil tayin edemezdi. Ancak birisi vekil tayin eder ne zamanda? O onun yanında bulunursa, o ondan haberdar olursa.
Bundan mı alakalı?
Tabii. Şimdi bak şimdi mesela tasvir edelim. Ben senin vekil tayin ettim. Sen de gittin bir veli vekil tayin ettin. Normalde ben senin öyle bir vekalet vermemiştim. Tamam mı? Dolayısıyla senin o vekil tayin etmen geçerli değil. Ama sen yaptın.
Şimdi bakarız. Eğer o alışveriş yaparken sen de oradaysan, o mekandaysan sorun yok.
Sorun yok.
Neden? Çünkü senin görüşün altında oluyor her şey. Zaten ben senin görüşüne, ben senin görüşüne havale etmiştim ortalığı.
Ses çıkarmıyorsan ona
Tamam mı? Ancak o vekil, ikinci vekilin vekil senden gıyabında ayrı mekanlardasınız. Adamın ne yaptığını sen bilmiyorsan, tamam mı? O zaman o ikinci vekilin satın alması seni yani beni bağlar mı? Bağlamaz. Anladınız mı? Şimdi ona ne dedik biz? E, feştera ethani, ikinci vekil tayin e, satın alsa bi gaybetil evvel, birinci vekilin gıyabında satın alsa. Anlaşıldı mı? Senin huzurunda değilse onu vekil tayin etti. O da gitti kendi başı iş hallediyor yani. O zaman bu üç durumda da sebetel milkü lil vekilil evvel.
vekillik düşer.
Bütün üç durumda da sebetel milkü, mülkiyet sabit olur lil vekil evvel, birinci vekil için. Yani parasını sen verirsin, ben karışmam. Neden? Sen benim dediğimin zıttını yaptın. Bir, hilafı cinsle aldın. İki, efendime söyleyeyim, nukut paranın dışında başka bir şeyle aldın. Üç, kendi başına bir tane daha vekil atadın. Kendi o zaman sorumluluk sana aittir. Tamam. Sebetel ve milkü lil vekil evvel fi hâzihil vucuh. Bu vecihlerin tamamında birinci vekile bağlar. Niye? Çünkü li'ennehu o vekil halefe emrel emiri. Emredenin emrine, yani müvekkilin emrine muhalefet etti. O zaman feyenfüze aleyhi. Feyenfüze bu işler aleyhi, onun aleyhinedir. Onu bağlar. Müvekkili bağlamaz. Velev iştera thani, eğer ikinci vekil satın alırsa bi hazretil evvel. Şimdi senin tayin ettiğin ikinci vekil senin huzurundayken satın alırsa nefede alel müvekkil. Müvekkilil evvel. Bu nedir? Birinci müvekkil üzerine geçerlidir. Ne demek? En başta vekil tayin eden kişi üzerine, yani benim üzerime diyelim. لِأَنَّهُ çünkü o hadarahu, yani لِأَنَّهُ çünkü şan hadarahu o müvekkil için, o vekil için hazır oldu. Ne ra'yuhu. Efendim o ikinci vekilin görüşü de birinci vekilin görüşü de hazır oldu. Felem yekün muhalefen, dolayısıyla muhalif olmadı. Ne demek bu? Yani birinci vekil, ikinci vekil, birinci vekilin huzurundayken alışveriş yapıyorsa, dolayısıyla onun görüşü de senin huzurunda olduğu için sen de ona vakıfsın. Demek ki sen ondan razısın yani. Tamam mı? Dolayısıyla iş senin ra'yinde, senin görüş çerçevende dönüyor. Bir sıkıntı yok denir.
Evet. Vin vekkelehu bi şirâ abdin bi gayri aynihi. Muayyen olmayan bir kölenin satının alımına vekil tayin etse. Ben sana dedim ki git şuradan bir vekil şey köle satın al dedim. Feştara vekilu. Vekil de satın alsa abden bir köle ama min gayri niyeti şirâ'il müvekkili. Müvekkile niyet etmeksizin.
Kendini alıyor yani.
Şimdi soru şu. Ben sana dedim ki bana bir tane araba al. Git galeriye. Sen bir galeriye baktın ki tamam mı? Oho, tam kelepir mallar düşmüş buraya. Tamam. Şimdi ne yapacaksın? Sen, ben sana vekil tayin ettim ama ama sen de kazanmak istiyorsun. Tamam mı? Alabilir misin? E alırsın. Çünkü ben şu araba demedim sana. Tamam mı? Sen gittin. O şimdi araba ihtiyacın olabilir mi? Olabilir.
Ticaret de yapar.
Tabi. Min gayri niyeti şirâilil ve müvekkili. Müvekkili için satın alma niyeti olmaksızın bir köle satın alırsa. Ve la izafetehu ve la izafetihi ila derahimihi. Benim verdiğim parayı da izafe etmiyorsun. Ben sana on bin lira para verdim.
Başka parayla.
Sen başka parayla alıyorsun. Tamam mı? Heh. O zaman fövve lil vekili. Bu mallar kim içindir?
Vekil içindir.
Akdi yapan vekil içindir. Niye? Li'enhu el aslu. Çünkü akdi yapmakta, yani alışveriş yapmakta asıl olan odur. İlla ancak en yekule. Orada vekilin demesi. Yani neveytü şirâilil müvekkili. Ben bunu müvekkil için alıyorum kardeşim. Bak ben değil ha, babam gönderdi. Ben babamın adını alıyorum. Ya da abimiz var. Bizim tanıdık bir abimiz, severiz onu. Diyoruz yani böyle. Yani indirsin falan diye. Onun adını alınması. Eviyata yeşteriyehu bimali müvekkil. Müvekkilin malıyla onun alması onların müstesna. Gâle fil hidaye. Hidaye sahibi dedi ki hâzihil meseletu ala, ala vucuhin. Bu birkaç vecih üzeredir. İn edâfel akde, eğer akdi izafe ederse ila derahim, derahimil amiri, emreden kişinin dirhemlerine izafe ederse. Yani ben sana on bin lira vermiştim. Abi al bu on bin lira ver şu arabayı dedin. Misal. O zaman kânelil amir. O mal kimin için olur? Müvekkil için. Ve huvel muradu. Zaten maksat da budur. İndi bana göre. Bi kavli musannifin ev yeşteriyehu bimalil müvekkili. Müvekkilin malıyla satın alırdan maksat akdi müvekkilin malına iza, parasını izafe etmek. Budur diyor yani. Hâzâ bil icma. Bu icma ile sabittir. Ve in azâfehu ilâ derâhimi nefsi. Ancak o malı kendi parasına izafe ederse kânel nefsi. Kendi adına olur. İn azâfehu ilâ derâhime mutlakatin. Ama bunu mutlak bana abi şu arabayı ver dedi. Akdi ya işte bizim arkadaş gönderdi parayı. Onun adına alıyorum demedi ya da onun parasıyla demedi. Ona izafe etmedi. Mutlak mı? Bana abi bunu on bin liraya sat dedi.
Şimdi bakarız. O zaman ne olacak? Paralar yok piyasada. Kime izafe edeceğiz? Kimi tayin edeceğiz? Finnevaha lil amiri. Adam eğer bunu niyet ederse, amir için niyet ederse fevelil amiri. Müvekkile aittir. Ama min nevahil nefsihi, kendine satın almaya niyet ederse o zaman fil nefsi kendisinedir.
Nefsin ol, kendin ol.
Tamam, niyetine bakarız. İhtimalli olan yerde tayin edici, müreccih lazımdır. O da niyetidir. Ama min tekâzeba, bunlar birbirini yalanlarlarsa.
Mahkemelik olur o zaman.
Tamam mı? Ne olacak? Ben dedim ki sana git dedim orayı al. Sen de gittin. Aldın malı. Baktın mal ucuz. Belki benim için aldın. Ama çok ucuz. Karlı bir alışveriş. Dedin ki sen ya ben bunu kendime aldım. Nasıl ben kendine aldın? Bana aldın de ya. Ben seni gönderdim oraya. Yok abi kendime aldım. Gideriz mahkemeye. İn tekâzebâ fin niyeti. Niyette birbirlerini yalanlarlarsa yuhakkamu en nakdu. Nakit para hakem tayin edilir. Yani hangi paradan aldın ona bakılır. Bir icmai. Tabi günümüzde pek kolay değil. Çünkü adam hesabına yatırıyor kimin parasına olacak yani değil mi? Le'ennehu, çünkü bu nakit dediğimiz şey delaletun zahiretun. Zahiri bir delalettir. Ve in tevafaka, eğer ittifak ederlerse ne üzerine ala ennehu, şunun üzerine ki lem tahdurhu, lem tahdur hazır olmadı. Hü o vekile en niyetu. Niyet hazır olmadığı üzerine ittifak ederlerse. Ya aldım ama ne bileyim senin falan ya da kendimde düşme aldım işte diyorsun mesela. Gâle Muhammed, İmam Muhammed dedi ki huvelil akide. Bu kimin içindir? Akdi yapan içindir. Lennel asle, çünkü aslı olan nedir? Enne külle ahadin ya'melu nefsihi. Her kişi kendisi için yapar. Değil mi? İlla ancak izâ sebete sabit olursa, ne sabit olursa ce'luhu bu akdi li gayrihi başkası için kılması sabit olursa o zaman o akit onun adına geçerlidir. Halbuki velem yetip böyle bir niyette sabit olmamıştır yani. Tamam.
Bunu zaten nasıl ispatlayacaksınız ki?
Tabii kişinin niyetiyle alakalı. An Ebi Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a göre yuhakkemun nakdu. Para yine hakem tayin edilir. Niye? لِأَنَّ مَا ol bir şey ki evka'ahu onun ika ettiği, getirdiği şey mutlakan, mutlak olarak getirdiği şey. Yani bana şunu on bin liraya ver dedi. Herhangi bir para da söylemedi yani. İşte vekilin parasıdır, babamın parasıdır, dayımın parasıdır demedi. Bu yahtemulu vecehni, iki veçe ihtimal eder. O zaman feyebka mevkufan, bu vakit mevkuftur. Femin eyyil maleyni, hangi maldan ne kadar nakdederse fakat faale zâlikel muhtemele, bu ihtimalli olanı yapmıştır. Li sahibihi, arkadaş için yapmıştır.
Sahibi.
Tabi. Dolayısıyla oradan malına bakılır diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.